Merhaba arkadaşlar, ben Teknoloji Lordu. Bugün sizinle birlikte meyve kesme oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Bu oyunda arkadaşlar karpuz kesiyoruz, meyve kesiyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Neyse başlayalım. Evet. En yüksek skorum doksan sekizmiş. Bu arada aşağı birisi kesmeden düştüğünde çarpı çıkıyor şurada. Şu bombaları da keserseniz eğer bomba patlıyor ve direkt gidiyorsunuz zaten. Hadi hadi hadi. Oğlum gerçek hayatta böyle şey olsak olunur da zor biraz. elli iki olduk hadi. Oley, dövüyoruz arkadaşlar narı. Narın, narın içinden geçtik abi. Ya birisini düşürdük. Neyse arkadaşlar biz e, direkt doksan sekizi geçmeye çalışacağız. Geçebilirsek tabi. Bu oyuna başlamak için şöyle butonu kesmeniz gerekiyor. <laughs> Dokunmanız yeterli değil. Gelin lan buraya. altı oldu arkadaşlar. Ulan iki bomba çıktı. Neyse biz direkt atlayacağız, atacağız yani. Atmayacağız da keseceğiz. otuz, otuz bir oldu arkadaşlar. otuz bir oldu, otuz üç tamam. otuz altı, hadi iyi gidiyoruz. Oley, kırk bir. Bomba, hayır. Uh, kesmedik son anda. Uy, altmış üç yaptık direkt. Evet, şunları keseceğiz. Şunları kesmek kolay aslında. Son yirmi yapmalıyız. Lan bombaya değdik. Ay senin gibi bombanın ya. Neyse kesiyoruz biz karpuzu.
Haydi ninja olduk. Oğlum ninja olarak bizim başka şeyleri kesmemiz gerekiyor. Anca meyve kesmekle uğraşıyoruz. İki bomba. Tabi bombaları kesmekle de uğraşıyoruz. Evet. Oh be, birisi düştü. Oğlum algılayamadı ya. Algılayamadı herhalde. Kesiyoruz. Ne? Oğlum ikisi birden mi düştü ya? Oğlum bir geçemedik. Heh, altı level olduk. Oyuna daha yeni başladığım için pek bir şey bilmiyorum arkadaşlar. Yani çok bilmediğim için de kötü oynuyorum. Ama arkadaşlar bir abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada benim doğum günüm bugün. Doğum günümü kutlayabilirsiniz tabi isterseniz. Kutlamak zorunda da değilsiniz doğum günümü. on bir yaşıma gireceğim. Ne? Oğlum hiçbirini kesemedim lan, bu ne? Arkadaşlar bu arada son zamanlar çok fazla abone falan kazanamıyoruz. Bunun için lütfen abone olmayı unutmayın yani. Abone, like, yorum falan. Yorum da atın ki sizin önerilerinizi göreyim. Yorum atmadan ben hep aynı içerikleri çekiyorum. Sonra kötü oluyor. Sonra da neden like abone gelmiyor. Yorum atsanız gelecek. Ya da arkadaşlar yani mesela yüz altmış beş abonemiz var. Anca üç dört kişi gelip şey yorum yapıyor. Onlara, onlara da teşekkür ediyorum tabii. O yüzden lütfen biraz ak ben aktif olacağım da artık. Yani lütfen siz de izleyin. <clears throat> Lan karpuza değdim ben. Arkadaşlar video belli oldu. Sanırım şu doksan sekiz skoru geçmeye çalışacağız. O doksan sekizi de nasıl yaptıysam.
Ben yanlış yere gittik. Evet, şuradan çıkacağız. Tamam, kesiyoruz. Dedim size aktif olacağım diyor. Gördüğünüz gibi artık aktifiz. Evet, kestik. Kesil sen de. Vıy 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 vıy. Evet. Oley. Doruk yazarak keseceğim. Ulan. Tamam. Bu benim suçum. Bu yüzde yüz benim suçum. Oğlum biz geçemeyecek miyiz lan şu doksan sekizlik skoru? Arkadaşlar bu arada video bazen yarı, bazı videolarım yarıda kesiliyor benim. O yüzden yarıda kesilebilir videolar. Onun için yani söylemek istedim. İki bomba birden. Bunlar nereye düşüyor arkadaşlar? Evet, ikisini birden kestik. Ve bir daha, bir daha, evet. Devam ediyoruz. Lan çok zor ama. Çok hızlı geliyorlar ve bir sürü geliyorlar. Yani hangisinin yere düştüğünü bile göremiyorsun. Ah be, ikisi düştü. Arkadaşlar son denemem, bundan sonra kapat ya da kapatmam. Hadi. Deniyoruz arkadaşlar. Pes etmek yok. Level yedi bile olduk. Oğlum şu yıldızlar ne işe yarıyor bu arada? Ne işe yarıyor? Neler almamızı sağlıyor? Yorumlara yazın. Tabi biliyorsanız oyunu. Evet, devam ediyoruz. Haydi kestik. Kestik derken videoyu kesmek anlamında değil. Kestik. Kestik, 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 kestik. Hadi bize on puan kazandıran bir şey. Lan on tane düştü. Son denememdi sanırım bu. Neyse. He, dur pardon, son deneme değil demiştim. Son deneme değil. Deniyoruz arkadaşlar. doksan sekiz olana kadar.
En son üçüncü sınıfta açmıştım bu kanalı. Şimdi beşe geçiyoruz. Umarım bu kanal büyür yakında. Güzel bir kanal oluruz. Aboneler olur hep. Oğlum yeter. Yetti artık ya. Bir şey yapamadık. Bir şey yapamadık. doksan sekiz olamadık hani. Artık Doruk sinirlendi oğlu, evet. Doruk çok sinirlendi. Hepsini kesiyor adeta. Siz de. Oo, bomba. Ne? Ah. Tam zamanında bomba çıktı. Arkadaşlar biz bunu şey yapacak gibi görünmüyoruz, geçecek gibi. Son denemem. Başka da deneme yapmam ben bundan sonra. Hadi son denemem de güzel olsun. Oy. Bomba, evet. Şimdi meyveler bir meyve. Evet. Bir meyve daha. on sekiz olduk. Evet, çilek, çilek, çilek. Elma, elma, şeftali, şeftali ya. Muz, kavun, ne kavun, elma, domat, lan, lan. Elma, kavun, domates ya. Evet, söz verdiğim gibi bundan başka <laughs> denemeyeceğim arkadaşlar ya. Sinir etti, nasıl doksan sekize geldim ya ben. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup videolarıma like atıp yorum yazıp bildirimleri açmayı unutmayın. Tamamen ücretsiz bunlar. Görüşmek üzere.